Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Hisar Mahallesi'nde güzel bir villa tanıtmaya geldim. Burada toplamda on adet villamız var. Satılanlar var, kalanlar. Fiyatlar altı milyondan başlıyor. üç artı bir çok güzel villalar. Gördüğünüz gibi site konseptinde yapılmış. Hepsinin zaten kendine ait bir bahçe alanları mevcut. Artı ortada güzel bir havuzumuz var. Gayet de yeterli bir havuz. Zaten on tane villa var ve on villanın onu da aynı zamanda gelmiyor. Biz öndeki villayı izleyeceğiz. Bölge olarak Hisar Mahallesi'nin en merkezi yerindeyiz. Neden? Etrafımızda siteler var. Alışveriş merkezlerine yakın. Hastane, postane, sağlık ocağı, semt pazarı bunlara çok yakın. Hastane, postane birbirine çok uygun oluyor. Gayet güzel bir havuzumuz var. Etrafında da şezlong konulabilir. Evler de güzel. İki katlı tertemiz evler. Hemen şöyle ön taraftan başlayalım mı? Ön tarafı bir gösterelim. Müstakil girişli gayet şık bir villa sahibi olacaksınız. Buradan da girişi var ama isterseniz burayı tamamen ayırabilirsiniz. Kapatabilirsiniz. Belki oradan bir kapı yaptırabilirsiniz. Buranın müstakil girişi var. Gördüğünüz gibi yoldan yukarıdayız. Artı bitkilerle ön taraf tamamen kapatılmış. Bu alanı da kış bahçesi gibi ya da pergole gibi uzatabilirsiniz. Hemen köşede yapan var. Gösterelim mi? Köşede yapan var. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Otomatik panjurlu üç artı bir fiyatımız da altı milyondan başlıyor. Bence güzel evler, alınabilecek evler. Artık bu bölgede şöyle düşünün. Arka taraflarda yolu olmayan, herhangi bir yağmurda evinize gidemeyeceğiniz yerler artık beş milyon civarında satılırken böyle bir yer almak çok daha mantıklı hale geliyor. İskan alınmış, hiçbir problem yok. Şimdi burası baskı boya yapılmış. Saçak zaten uzatılmış. İstenirse şuradan şöyle kapatılıp belki bir rüzgarlık gibi giriş ayrılabilir tamamen. Günlük kullandığınız ayakkabıları en azından dışarıya bırakabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi giriş kısmında şöyle bir gösterelim. Her zaman diyorum ya, işte salonla girişin arasını tamamen ayırabilirsiniz diye bu şekilde ayırmışlar. Çok da güzel olmuş. Bakın dört kapaklı bir vestiyerimiz var burada. Alt taraf ve üst tarafta da ayakkabılık olarak kullanabileceğiniz alanlar yapılmış. Antresit ve ahşap renginde. Artı burası da dresuar olarak hem de böyle biblolar koyabileceğiniz, fotoğraflar koyabileceğiniz, kokular koyabileceğiniz harika bir alan haline çevrilmiş. Onun arkasında salon kısmımız var. Mutfak köşeye alınmış. Ayrıca salondan lavaboyu da görmüyorsunuz. Nasıl görmüyorsunuz? Şimdi merdiven burada. Merdivenin alt kısmında küçük bir depo alanımız var. Ve kullanmadığınız malzemeleri koyabileceğiniz. Lavabo burada. Lavabonun kapısı merdivene doğru baktığı için siz salondan lavaboyu görmüyorsunuz. Otomatik panjurlu dedik. Buradaki şimdi gezdiğimiz evde birkaç eşya var. Diğerleri boş arkadaşlar. Tabii ki eşyaların fiyatı farklı oluyor. L E D spot aydınlatmalar var. Burada televizyon ünitesi olarak değerlendirilmiş arka kısım gayet güzel olmuş. Yine burada bir baskı boya kullanılmış. Ben seviyorum bu baskı boyaları. Biraz zahmetli bir iş ama belli başlı yerlerde yapılırsa çok daha mükemmel duruyor.
Ön tarafta sürgülü kocaman bir penceremiz var. Buradan rahatlıkla dışarıya çıkabilirsiniz. Dışarıyı isterseniz kış bahçesi tarzında yaptırırsanız çok daha kullanışlı olur. Havuz kısmına bakan yerde de bir tane sabit penceremiz var. Bir tane de sürgülü yarım cam kullanılmış. Güzel olmuş bu da. Mutfak kısmı da gördüğünüz gibi biraz daha içeriye gömülmüş. Bu sayede sizin bir ada mutfak ya da bar yapma şansınız var buraya. Çok da güzel olacaktır. Lake dolaplarımız var. Altta antresit, yukarıda krem rengi kullanılmış. Tezgah arasında da küçük seramikler görünümlü. Bunlar daha büyük seramikler. Gayet şık duruyor. Bakın aralarda siyah derz olması mükemmel bir şey. Neden? Şimdi siz burada yemek yaparken burada beyaz derz olsaydı aralarda illaki buraya yağ sıçrayacak, herhangi bir ürün sıçrayacak ya da bir leke tutacak ve bunları sürekli silmeniz o aradaki derze de zarar veriyor. Zamanla su almaya başlıyor. Ama siyah olduğunda bunun temizliği de kolay oluyor. Gayet güzel bir mutfak tezgahımız var. L şeklinde şık duruyor. Mikrodalga ve fırın yerimiz de burada. Ama şuraya güzel bir ada mutfak ya da bar yapılırsa daha da kullanışlı hale gelecektir. Klima yerleri de hazır. Raylı spotlar kullanılmış. Güzel şık bir salon mutfağa sahip olacaksınız. Bakın diğer villalarla kıyaslayın arkadaşlar. Bu bölgede satılan emsal fiyatlarla kıyaslayın. Şimdi çokça ev geliyor. İnanın şu an mesela sizin ilan sitelerinde takip ettiğiniz bütün evler bizde var. Ben seçici davranıp bazılarını çekiyorum, bazılarını çekmiyorum. Mesela uygun fiyatlı bir yer var. Muhitini beğenmediğim için çekimini yapmıyorum. Ya da işte başka bir yer var. Yolunu sevmediğim için, yağmurda çünkü gidemiyorsunuz, evinize giremiyorsunuz, çekimini yapmıyorum. Bu yüzden çekimini yaptığımız yerler bence sorunsuz oturabileceğiniz, yaz kış ikame edebileceğiniz yerler. Şimdi alt kattaki lavaboya bir bakalım. Burası sadece lavabo olarak kullanacağınız bir yer. Yine kapılarda krem rengi kullanılmış. Burada çamaşır makinesi ve su ısıtıcımız var. Artı gördüğünüz gibi burada Visam'ın gömme rezervuarı artı lavabomuz var. Gayet de güzel. Kullanılabilir. Misafirlerin kullanabileceği güzel bir yer. Devam edelim. Bakın merdivenler çok güzel olmuş. İki katlı harika merdivenler var. Kedi merdiveni gibi değil. Rahat rahat çıkabiliyorsunuz. Bence yüzde kırk yüzde kırk beş eğimi var bu merdivenlerin. Bazılarında çok böyle daha eğimli oluyor. Üst kattan eğimimiz var. üç adet odamız, bir tane de genel kullanım banyo lavabomuz var. Odalardan bir tanesinde de bir balkon var. Bakacağız birazdan oraya da. Hemen şöyle bir banyo lavaboya bakalım. Çok güzel yapmışlar. Sade, şık. Gerçekten harika duruyor. Burada Visam'ın gömme rezervuarı. Artı güneş enerjisi takmak isterseniz zaten burada tesisatları gözüküyor. Ve havalandırma için de bir motor takılı. Onu da söylemiş olalım. Pencere görmeyince şimdi diyorlar pencere nerede? Duşakabinin içerisinde gayet geniş. Tek eksik burada niş. Niş de olsa çok daha güzel olurmuş ama şu köşe değerlendirilebilir. Bak bu dolap çok güzelmiş. Dolabı gerçekten ben artık sıkıldık beyaz dolap görmekten. Böyle farklı dolaplar çok daha şık duruyor.
Ortak kullanım şu alanda koridor kısmında laminat görünümlü seramik kullanılmış. Odalarda da laminat kullanılmış. Hemen odadan devam edelim. Tavan yüksekliği çok güzel. üç metre civarında klimamız orada. Burada yatak başlığı yerimiz var. Hemen köşe kısma ya da sağ taraftaki duvara bir dolap yapılabilir. Önü de açık, ferah bir ev sahibi olacaksınız. Güzel de bir avizemiz var. Belki avizenin aydınlatması biraz daha zayıf kaldıysa daha farklı bir avizeyle burayı değerlendirebilirsiniz. Artı boydan pencereler kullanılmış ki gün ışığından olabildiğince faydalanabilelim diye. Gayet güzel olmuş değil mi? Laminat çok güzel gözüküyor. Masif ceviz ağacında ya o kadar şık duruyor ki bence evde kullanacaksanız bu tarz laminatlar ama beyaz süpürgelikler. Bak bu yakışmış. Beyaz daha da çok yakışırdı. Hemen şu koridorun sonundaki odaya da bakalım. Çocuk odası olarak kullanabileceğiniz bir oda. Küçük değil arkadaşlar. Gerçekten güzel. Burada bir dolap yerimiz var. Dolabı kesinlikle buraya yapacaksınız. Yatağı da buraya yerleştireceksiniz. Her şey yerli yerinde sığmış olacak. Çift kişilik yatak artı dolabı çok rahat sığdırabilirsiniz. Artı bu dolabı tavana kadar devam ettirirseniz çok daha güzel bir bütünlük sağlamış olursunuz. O da harika olacaktır. Ama kapıların rengine bayıldım. Bak buradan gösterelim. Gün ışığı da dışarıdan vuruyor ya. Çok güzel bir kapı kullanmışlar. Gerçekten harika olmuş. Krem renginde, antresit çerçevenin içerisinde. Burası da son odamız. Gayet güzel bir oda, şık bir oda. Yine yatak başlığını böyle düşünmüşler ve klimanın alt tarafına da L şeklinde şu kısma bir dolap yaptırırsanız burası da çok daha kullanışlı olacaktır. Bunları özel yaptırmanıza gerek yok. Mobilyacılarda zaten bu tarz mobilyalar satılıyor. Boyutları zaten bir evin boyutu kadar standartlarda olan var, standart dışında olanlar var. Onlardan alabilirsiniz. Artı bir de balkonumuz var. Şöyle gösterelim balkonda. Bakın şurada siteler var. bir iki yıl önce şu gördüğünüz evlerin hiçbiri yoktu. Sadece şu site vardı ve şurası yapılmıştı. Geri kalan her şey sonradan yapıldı. Karşıda yine bir inşaat çalışması var. Arkada bizim projeden satışını, taksitle satışını yaptığımız bir e, sitenin inşaatı var. Çevre doluyor arkadaşlar. Ön tarafımız yeşil alan ama. Bakın şu üçgen kalan kısım yeşil alan. Yani bizim önümüz hiçbir zaman kapanmayacak ve böyle ferah güneş alan bir evde oturmuş olacaksınız. Ev güzel. altı milyon T L'den başlıyor dedik fiyatlarımız. Ön cephe arka cephe fark edebilir ama pazarlıkta her şey çözülür diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.